1987 yılında kurulan 30 köyden 2700 paydaşın bir arada olduğu İğdeli Tarımsal Kalkınma Kooperatifi günlük 180 ton süt toplayarak bölgenin en güçlü kooperatiflerinden biri olmayı sürdürüyor. Kirazlı vatandaşların uğrak yeri olan İğdeli Kooperatifi'nin marketlerinin satış danışmanı Şakir Burak Yüksel, Yerel Güç'e yaptığı açıklamalarda şunları söyledi.
Kooperatifimizin toplam 7 tane marketi var. Çayağzı, İğdeli'de 2 tane var, benzinlik ve merkez olmak üzere. Öğrencik, Sırımlı, merkez, bir de Sarısu mahallesinde 7 tane toplam marketimiz var. Marketlerimizin hepsinde dediğim gibi süt toplama merkezi, yem deposu ve market olmak üzere üçlü grup halinde bütün vatandaşlarımıza her şekilde her hani alabilecek oldukları bütün imkanları sağlıyor zaten kooperatifimiz. Olabildiğince yemini, sütünü döküyor. Marketimiz zaten çeşitli olarak ürün gamı geniş. Markette tulum peynirimiz var. Zaten ödüllü bir tulumumuz var zaten. 2400 tane pardon firmanın içerisinde Tarım Oskar ödülü aldı. Beyaz peynirimiz, taze beyaz köy peyniri, aynı şekilde lor peynirimiz, tost peynirimiz, dilimli ve gramajları olmak üzere çeşitlerimiz bulunuyor. Yani vatandaşlarımız da memnun. Fiyatlarımız da uygun. Olabildiğince zaten. Zaten piyasalarımız şu an belli. Bütün herkesi marketimize bekliyoruz.
Kurulduğu günden bugüne katlanarak büyüyen İğdeli Kooperatifi'nin ürünlerini tercih eden Kirazlı vatandaşlar da kooperatifin ürünlerinin tazeliğinden, lezzetinden ve fiyatlarından memnun olduklarını dile getirdiler.
Her türlü süt ürünlerini buradan temin ediyoruz evlerimize. Kendi memleketimizin kooperatif olduğu için memnunuz yani. Çalışanlarından olsun, her türlü hizmetlerinden dolayı burada memnunuz yani.
Yoğurt alıyoruz. Ondan sonra çökelek alıyoruz. Lor alıyoruz.
Ben peynir alıyorum. Çökelek. Genelde peynir, kaşar yani. Memnunuz. Yani fiyatları da uygun.
Her şeyi alıyoruz, her ihtiyacımızı alıyoruz ya. Peynir, süt ve ihtiyacımız olduğunu alıyoruz.
Memnun olmasam gelir miyim buraya?
Çok memnunuz. Sürekli alışveriş yapıyoruz. Bir süt üreticisi olarak tulumundan genelde tereyağı da güzeldir. Ev yapımı, katkısız. Her üründen memnunuz.